Renault, yeni Renault Austral ile S U V ürün gamına iddialı bir model dahil ediyor. Bu yeni model aynı zamanda Arkana ve yeni Megane E-Tech yüzde yüz elektrikli ile başlatılan C segmenti hamlesinin bir sonraki halkasını oluşturuyor. Yeni Renault Austral'in iki bin yirmi iki yılının son çeyreğinde Türkiye'de satışa sunulması planlanıyor. Yeni Renault Austral karakteristik özelliklerini kıvrımlı, duyguları harekete geçiren silüeti, güçlü geometrik çizgileri, arkada mikro optik teknoloji gibi yapısal detaylarıyla tamamlıyor. L E D stop lambaları ve ön farlarda elmas şeklinde desenler gibi detaylar da Renault'un yeni duygusal teknoloji tasarım ilkeleriyle birleşiyor. Austral yedi farklı gövde rengiyle sunulurken en üst donanım seviyesinde çift gövde rengi uygulaması devreye giriyor. Austral, çoğu elmas kesim on yedi inç ila yirmi inç arasında özel jant tasarımlarıyla sunuluyor. Austral'in yüksek teknolojili kokpiti on iki virgül üç inçlik gösterge paneli ile on iki inçlik dikey bilgi eğlence ekranını bir araya getiren geniş Open R ekrandan oluşuyor. Ön cama yansıtılan yeni dokuz virgül üç inçlik yükseltilmiş gösterge ekranı Head-Up Display ile araçtaki toplam ekran sayısı daha da artıyor. Austral, orta konsoluyla sürücü ve ön yolcunun yaşam alanlarını net bir şekilde ayırıyor. Ayrıca telefonunuzu kablosuz şarj edebileceğiniz bir telefon alanı, pratik bir depolama alanına sahip ileri geri ayarlanabilir kol dayama ve bilgi eğlence ekranının kullanımını kolaylaştıran aerodinamik bir el desteğine de sahip. Donanım seviyesine ve seçilen opsiyonlara bağlı olarak yeni Austral'in iç mekanı gerçek ahşap, deri, alkantara, dolgulu kumaşlar ve dokunma hissi uyandıran malzemeler içeriyor. Kabin içini derin parlak siyah ve saten krom detaylar tamamlıyor. Kaliteli malzemeler otomobilin iç mekanındaki kalite algısını ve sıcaklığı artırıyor. İç ambiyansı multi-sense olarak bilinen kişiselleştirilebilir ortam aydınlatması tamamlıyor. Arka koltuk yolcuları yirmi yedi virgül dört santimetre ile sınıfının en iyi diz mesafesinin keyfini sürebiliyor. İç mekanda herkesin kullanabileceği çok sayıda pratik saklama alanı bulunuyor. Austral'deki toplam saklama alanı yaklaşık otuz beş litreyi buluyor. Modüler tasarım sayesinde bağımsız olarak katlanabilen arka koltuklar kızaklar üzerinde on altı santimetre ileri geri hareket edebiliyor. Austral dört tekerlekten yönlendirmeli four Control Advanced özellikli bağımsız süspansiyon seçeneği ile sunuluyor. dört tekerlekten yönlendirmeli versiyonlarda dönüş çapı on virgül bir metre. Yeni Renault Austral elektrik destekli yenilikçi motorlarla yola çıkıyor.
iki yüz beygire kadar dört yüz volt beslemeli yeni nesil E-TECH hibrit motorlar dışında yüz otuz beygir kırk sekiz volt Mild Hybrid Advanced ve yüz kırk beygir yüz altmış beygir on iki volt Mild Hybrid olmak üzere benzinli versiyonlar bulunuyor. Yeni Austral, kendi kendini şarj eden tamamen yeni bir E-TECH tam hibrit motor kullanıma sunuyor. Renault, yeni Austral'le dizele gerçek bir alternatif olarak yeni Mild Hybrid Advanced motoru sunuyor. Sistem yeni bir virgül iki litrelik üç silindirli turbo beslemeli benzinli motoru kırk sekiz volt lityum iyon batarya ve marş motoru ile birleştiriyor. Mild hibrit motor yeni Austral'de sunulan birinci seviye hibrit motor ve Renault araçlarında zaten kullanılan bir virgül üç litre hacimli dört silindirli turbo beslemeli direkt enjeksiyonlu benzinli motorla donatılıyor. Daimler'le birlikte geliştirilen motor bir marş motoru ve on iki volt lityum iyon batarya ile destekleniyor. Xtronic otomatik şanzımanla yüz kırk beygir veya yüz altmış beygir ya da manuel şanzımanla yüz kırk beygir olarak sunuluyor. Yeni nesil E-TECH teknolojisine, yeni benzinli motora, optimize edilmiş şanzımana ve artırılmış batarya kapasitesine ek olarak iki yenilik daha eklendi. Klima sistemi hava nasıl olursa olsun otomobilin normal şekilde çalışabilmesi için yenilikçi bir soğutma mekanizmasıyla donatıldı. Austral'deki üç elektrikli motorun her birinde rejeneratif fren işlevi bulunuyor. E-TECH hibrit için direksiyonun arkasında bulunan bir düğme ile dört farklı moddan biri seçilebiliyor. Ayrıca E-TECH Hibrit ve Mild Hybrid Advanced versiyonlarında tamamen yeni dijital gösterge paneli hibrit modellere özel animasyonlar içeriyor. Öngörülü eko sürüş tavsiyesi, keskin dönüş, döner kavşak, ücret gişesi ve dur veya yol ver işareti gibi noktalara yaklaşırken gaz pedalından ayağı çekmek için en iyi anı belirliyor. Sistem, gösterge paneli veya dokuz virgül üç inç yükseltilmiş gösterge ekranı head-up display üzerinden yönlendirerek sürücünün yakıt açısından daha verimli bir sürüş tarzı benimsemesine yardımcı oluyor. E-TECH hibrit motorun elektrikli sürüş modunda rota planlamasını optimize etmeye yardımcı olmak için öngörülü hibrit sürüş işlevi bulunuyor.